Efendim. Karnın mı acıktı? He. Gel bakalım, gel. Gel buraya gel. Gel. Ne bağırıyorsun sen? He. He. Bak kameraya, merhaba de. Merhaba arkadaşlar. Efendim. Heh. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Bunlar fıstığın yavruları. Ve şu anda hepsini hemen hemen sahiplendirdik. Dur, dur, dur. Gördüğünüz gibi bakın. Şu çirkine bakın, çirkine bakın. Ey. Evet arkadaşlar, bu tıpkı anne. It's aynı mother. Evet. Burada bakın.
Duman.
Bu da bizim Duman. Bunu vermiyoruz. Bunu kendimize ayırdık. Bu da bir dişi. It's girl, девушка da.
Да, девочка.
He. Ama bu da anasının kızı. Anasının kızı bu da. Gel bakalım. Evet, kaç aylık? How old now? It's One month.
One month. Да.
Şu anda tam bir aylıklar arkadaşlar. Aslında sütten kesmeyi düşünmüyoruz. Ama tabii ki 5 tane yavru olduğundan dolayı. Gel bakalım. Gel. Tamam. Gel. Bu da bizim kaplanımız, panterimiz, tiger'ımız. Bu bizim Mike Tyson'ımız. Bu farklı çıktı arkadaşlar. Demek ki genetikte var. Yani genetikte her ne kadar anne siyah, baba siyah da olsa genetikte atalarından, şu güzelliğe bakın. Bunun kulaklar düz. Mr. Spock. Mr. Spock.
Elf Арсений
Elf, evet, elf.
All another have the so pull down.
Hı? It's broken ear.
Scottish Fold, and this elf.
This beginning Maine Coon. It's a mix color. Evet arkadaşlar, kedilerimizi sahiplendirdik. Burada gördüğünüz gibi Bugün ilk defa yaş mama verdik. Today we give first time wet eating.
Да.
Yaş mama verdik ve silip süpürdüler. Onu yetişemedim. Dışarıda çünkü hayvanlara yem veriyordum. Evet. Evet, böyle kısa bir video çekeyim dedim ben sizlere. Paylaşayım istedim. Çünkü üzülüyorum da aslında. Çünkü diğerlerini sahiplendirdik. Hem bir bakıma seviniyorum. Gerçekten düzgün insanlara gidecek. Çok rahat, iyi bakacaklarından da eminim. En çok favorimiz bizim Duman, yani Duman ismini koyduğumuz gri olanı çok talep görürüz diye düşünüyorduk. İlk gören talebimiz bizim panterimiz oldu. Belki yani kırçıllı renkli, tricolor, yani ikiden fazla renkli olan. Evet, hem üzüntü hem sevinç var. Seviniyorum, düzgün insanlar gidecekler ve düzgün bir şekilde bakılacaklar en azından. Bu arada ücret falan da almıyorum kesinlikle. Sadece bir kişi, ben dedi size dedi büyük bir 6-8 kiloluk bir yem vereyim dedi. Yani kuru mama vereyim dedi. Ben hayır diyecektim ki eşim tamam olur dedi. Yani o şekilde şeyleri var insanların. Ve sembolik de olarak <clears throat> mesela yani hak geçmesin diye bir 50 grivna. I'm speaking from this Ukrainian tradition. For example, people won't buy this.
Мгм.
Or no, for example, you won't give this present.
Мгм.
But its tradition is give 10 grivna, 20 grivna, 50 grivna.
Да.
It's gift. For what is gift this?
No, it's not eine present, it's eine you buy. But where you buy, you give this money, it's more better beginning bigger, you understand?
Aha. Yani bizim buradaki şey tabiri caizse yani hak kalmasın, işte göz kalmasın gibilerinden ufak da olsa, sembolik de olsa ufak bir ücret veriyorlar. Evet. Canavarlar bağırmaya başladı. <laughs> It's beginning scream. Canavarlar.
Mother, waiting mother.
Evet.
You show 1, 2, 3, black 3. 1,
Bu bir.
2, 3.
Şu iki.
It's all three eine mother.
Şu üç. Bunlar aynı, tıpık aynı. Aynı anne. Bu da duman da tıpık, tıpık diyorum ya. Tıpkı aynı. Yani anne ve baba, kulaklar düşük.
Bu ise genlerde, atalarda varmış böyle bir kırmalık. Bu da bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, umarım video, kısa video hoşunuza gitmiştir. Size bir nebze olsa fikir vermiştir. Evet, bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere.
Включи актив.
Hoş kalın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Нет, не dirty. Look, I'm a mother green right now.
Hey, I'm kind of glad you didn't pick up.
Very small, very small.
I kind of just called to hear your voice, so your voice recording was enough. I should hang up. What am I doing? I miss you. I miss you.
She walks home with the AirPods on, with the same song stuck on repeat. Hoodie pulled up over her eyes, 'cause she's not in the mood to speak. She got one 30, one still one, didn't mean to fall so deep. She walks home with the AirPods on, with the same song on repeat. Same song stuck on repeat. Same song stuck on repeat. Same song stuck on repeat. She got one 30, one still one, didn't same song stuck on repeat. Same song stuck on repeat. Same song stuck on repeat. She got one 30, one still one, didn't. She got one 30, one still one, didn't.
Yeah. I will bring him home.
She walks home with the AirPods on, with the same song stuck on repeat. Hoodie pulled up over her eyes, 'cause she's not in the mood to speak. She got one 30, one still one, didn't mean to fall so deep. She walks home with the AirPods on, with the same song same song stuck on repeat. Same song stuck on repeat. Same song stuck on repeat. She got one 30, one still one, didn't same song stuck on repeat. Same song stuck on repeat. Same song stuck on repeat. She got one 30, one still one, didn't same song stuck on repeat.
Come down, come.
Same song stuck on repeat. Same song stuck on repeat. She got one 30, one still one, didn't same song stuck on repeat. Same song stuck on repeat. Same song stuck on repeat. She got one 30, one still one.
Ну, не смотри, I walk.
She got
And I just thought of you, so I thought I'd call you to tell you that you crossed my mind, and I took that as a sign that I should call and say.